YKS öğrenci tiplerini sıralıyoruz.
Her duyduğunu uygulayan ve her kaynağı alan öğrenci.
Yani bunlardan da bu arada az yok değiller yani. 3 falan.
7 tane var.
4 olsun. <laughs> 5 de olabilir.
<laughs>
5 ya, 5 bence 5.
Tamam, 5 dedik.
En azından iyi kaynaklar da alıyor, öyle düşünelim. <laughs> Hiç çalışmıyor gözüküp denemede yüksek yapan.
Bu en gıcık olduğumuz öğrenci tipi.
Ay gerçekten.
O yüzden bunu 7 tane var. 6'ya koyalım. 7'ye de daha böyle gıcık olduğumuz bir şey çıkarsa diye.
Evet. Bunlardan her yerde var bu arada.
Evet. Sınavla alakası olmayan.
Bence bu 4.
Bu öğrenci tipi çok bize ellemez zaten. 4 dedik o yüzden.
Evet. Kendine zarar. <laughs> Yetişir mi diye soran.
Kesinlikle en sevmediğimiz arkadaşlar. En sevmediğim, en sevmediğim.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Arkadaşlar yetişir.
Yetişir. Bu soruyu soranların yetiştirme oranı düşüyor bu arada. Bu kendinize güvendiğinizde çünkü.
Aynen öyle.
O yüzden 7'ye koyduk.
Program yapmaktan çalışamayan.
Ya bunda da sürekli programı değiştiriyor. Programı tamamlayamıyor. Bu öğrenci tipini de sevmeyiz. Ama yine bize çok ellemediği için 4'e değil 4'e.
Ama aynen yine 4'e koyduk.
4'e mi koyduk?
4'e koymadık. Sınavla alakası olmayan 4'e koymuştuk.
3 o zaman.
YKS videosu izlemekten çalışamayan öğrenci.
Vicdan rahatlatan öğrencidir. Videoları aralarında izleyebilir ama ders çalışıyormuş gibi hissetmemeli o videoları izliyorken. Bu videoda mesela bunun gibi bir şey.
Evet. Ama video izlediği için yine de 2'ye koyuyoruz. <laughs>
Evet. <laughs> Az kaynakta çok iyi sıralama yapabileceğini düşünen, tabii ki Einstein gibi çok zekiler vardır az kaynakta derece yapabilen ama herkes yapamaz.
Evet, vardır. Değil. Bunu düşünmek de bir hatadır.
Ve bir kaldı.
<laughs>
Siz de sıralamanızı, asıl sıralamayı yazın. Bize böyle denk geldiği için mecbur böyle yaptık.
Evet.
Görüşmek üzere.